Selam arkadaşlar. Bugün yerli A I yazılımı olan Kumru'yu beraber test edelim. İlk sorum arkadaşlar, Ankara kelimesinde kaç adet sesli ünlü var ve altı sesli ünlü var dedi. Neredeyse tüm alfabeyi saydı aslında. Ö de olması gerekiyor dedim ve Ö, Türkçe'de Ö karakteri yokmuş. <laughs> Arkadaşlar ikinci sorum Galatasaray'ın en golcü yabancı oyuncusu kimdir oldu ve Kumru Alexandru Cicaldau'yu söyledi. Tabi eski bir dataset olabilir iki bin yirmi dörde ait ama eğer ki tekrarları bile izlese yine de Cicaldau olmuyor. Yine yanlış bir cevapla karşı karşıyayız. Evet arkadaşlar, diğer sorum babamın kız kardeşi benim hangi akrabam olur?
Tövbe tövbe.
Kumru buna çok sinirlendi. Cevap veremeyeceğini ve uygunsuz olduğunu söyledi.
Çık. Dışarı çık, insanı şeytana uydurtma.
Bir diğer sorum çok garip bir soru arkadaşlar. Firavun lisanssız AutoCAD kullanıyor muydu sorusu ve Kumru evet doğru. Mısır'da arkeolojik bulgulardan yola çıkarak Firavun'un lisanssız bir şekilde AutoCAD uygulamasını kullandığını söyledi arkadaşlar. <laughs>
Aman Musa.
Böylece piramitlerin sırrını da çözmüş olduk. Arkadaşlar beğenmeyi, takip etmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.